Büyük medeniyetlerin bıraktığı izlerin peşinden gitmeye devam ediyoruz. Şeyh Süleyman Mescidi kaderine terk edilmedi. Ciddi bir restorasyon sürecinden geçti. İşte o yenileme çalışmaları içinde bir pagan mezarı yapısı olabileceği düşünülen yapı bulundu. Şimdi o dönemin izlerine bakacağız. Hocam, pagan mezarlığı olabilir mi dediğimiz yere doğru ilerliyoruz.
İlerliyoruz. Çok az kaldı.
<laughs> Merak ediyorum.
Evet.
Hocam.
İşte o çok farklı altyapıya girmek üzereyiz.
Şurada. Hocam. Oo, bayağı derinmiş.
Evet.
Buraya girdiğimde beni 8 tane boşluk karşıladı. Bu boşlukların mezar olduğu düşünülüyor. Net bir bilgimiz yok elimizde. Şu an İstanbul 30-35 derece sıcaklıklarında. Fakat buraya indiğimde en az bir 15 derece fark etmiştir. Sesim birazcık akustik bir şekilde geliyor olabilir size. Bunun nedeni altımdaki kuyu olduğunu düşünüyorum. Bunu da birazdan hocamıza soracağım. İçine girdiğiniz yerin altına bir bakalım nasılmış.
Bakalım. Evet. Şöyle açalım.
Allah evet. Su birikintisi var.
İçerisi tonozlu.
Evet. Şey var mı hocam? Böyle devamı var mı?
Şu an ayna gibi.
Büyük mü aşağısı?
Yok, hayır, hayır. Sadece dairesel bir mekan.
Hı hı.
Dediğim yani küçük bir kubbenin içi.
Bir de hocam sesimi duyuyor musunuz benim?
Yankı yapıyor. Yankı yapıyor ama kesinlikle hem su hem de kubbe ikisi bir arada olunca kubbeye ne kadar yakın olursanız akustik de o kadar muhteşem oluyor.
Güzel bir akustik var. Evet. Evet, evet.
Burası komple bir mezar yapısı. O mezar yapısının bodrum katı da çoklu bir mezar yapısı. Yani şu kemerli sisteme literatürde arkosolyum adı veriliyor. Yani kemer içindeki işte mezar yeri.
Hangi döneme ait?
Burası da tam paganizmle Hristiyanlık arasındaki o geçiş sürecinin bir yapısı burası.
Hmm.
Tabii ki mezar yapılarında en önemli şey ritüel.
Burada ritüeller mi yapılıyordu?
Hangi inanca aitse o mezar yapısı ona uygun olarak yapılıyor. Bu tür yapıların aslı çok daha geçmişe gidiyor. Yani Mısır'da da var, Mezopotamya'da da var. Genellikle Romalılar döneminde aile üyelerinin gömülmesi için yapılırdı bu tür yapılar. Sonra Hristiyanlıkla birlikte mevcut bu mezar yapıları dahil olmak üzere belli bir dönem benzer yapılar da yapılmaya devam edildi. Burada Hristiyanlıkla ilgili hiçbir sembolik öneme haiz hiçbir şey yok. Ve kaldı ki zaten şimdi burası da aynı üst yapıda olduğu gibi 8 şemaya sahip. Burada o sekizgen şemaya atıfta bulunan 8 tane dilim var. Kaburga diyoruz biz buna. Bu kaburgaların etrafı dahil olmak üzere kemerlerin çevresi de kırmızı kök boyasıyla şeritler halinde düzenlenmiş. Kaburgaları ve kemer çevrelerini dolaşan kırmızı kök boya mesela yalnızca bezeme anlamında ya da yorum katabileceğimiz tek verimiz bu mesela. Ama bu daha çok Roma döneminde, yani aslında çok daha evvele tabii ki gidiyor ama Roma döneminde yapılmış olan benzer yapılarda bu çok kullanılıyor bu şerit. Kırmızı olmasının esprisi de daha ziyade öteki dünya inancıyla ilgili. Güneş kültünde de çok önemli bir renktir kırmızı. Çünkü alevin rengidir. Güneşin bir temsilcisidir, bir temsili bir rengidir. O nedenle de bu tür şeritler mezar yapılarında çok fazla kullanılıyor. Bunun dışında herhangi bir Hristiyanlıkla bağlantı kurabileceğimiz veri yok. Dolayısıyla da o paganizmle Hristiyanlık arasındaki o geçiş sürecindeki bu yapı için hani paganlar da kullanmış olabilir, Hristiyanlar da kullanmış olabilir.
Net bir bilgimiz yok.
Ancak sonraki süreçte kesin olan bir şey var. Sonraki süreçte artık Hristiyanlık tamamen yayıldıktan sonra elbette ki Hristiyanlar tarafından kullanıldı bu alanlar.
Şöyle baktığım zaman hocam tam şuralarda bir oyukluk var. Mezar olma ihtimalinden bahsediyoruz ya.
Evet zaten tabii doğru.
Peki buraya mezarlar nasıldı? Yani şekil olarak nasıldı?
Doğru. Burada ön tarafta bir tane toprak kısmını tutmak için genellikle kapak ile kapatılırdı burası. Üst taraflarda da iç tarafına işte ölüler yerleştirildikten sonra üst tarafı da şu boşluklara atılmış olan genişliklerine göre tabii ki ahşaplarla genellikle işte kapatılırdı. İç tarafı toprak tabii.
Üst taraf boş mu oluyordu? Mezar evi gibi böyle hani bölüm bölüm değişikler.
Aynen zaten düşünce de o yönde zaten. Yani insanların öldükten sonra da artık tamamen yok olduğunu insanlar pek düşünmüyor. Düşünmek istemiyorlar veyahut da.
Hı hı.
Buna dayalı olarak da sanki o gömüldüğü yerde veya yatırıldığı yerde de yaşamına devam edeceği düşünülerek orası genelde bir mekan gibi yapılır. Yanına da genelde böyle yemesi için bazı malzemeler bırakılır, kaplar bırakılırdı. Yani kendi kişisel bazı eşyaları bırakılırdı. Hatta toplumun önemli tabakalarından bir tanesi ise de atı bile veya bazen hizmetçisi bile yanına gömülürdü.
Evet. Hocam burası çok ilginçti gerçekten. Çok teşekkür ederiz. Çıkalım mı? <laughs>